on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimleri sonrasında gündemi tutan Düzce T V'de dün akşam da önemli konukları ağırladı. Mehmet İbrahimoğlu ve Cihat Tutkun'un birlikte sunduğu Gündem Özel Seçim programında konuk olan AK Parti'nin Çiçeğiburnu'nda milletvekili Ercan Öztürk oldu. Öztürk, herkesin tanıdığı Ercan olacağını ifade ederek şunları söyledi.
Ya hepimiz bu şehirde yaşıyoruz.
Diye şey yaptım. Çok açık gördüğüm bir şey.
Şöyle daha e, şimdi burada sonrasında yapamazsam diye büyük büyük laflar da etmek istemiyorum ama hepimiz bu şehirde yaşıyoruz. Hepimiz bu şehir için, bu şehrin nelerin eksik olduğunun aslında farkındayız. Yani bizim işte Ankara ve İstanbul arasında en yeşil bahçeyiz ve görece Sapanca'ya göre, Sakarya'ya göre bakir kalmış bir alanız. Ama bu özelliğimizi yeterince ön plana çıkaramıyoruz.
Aynen.
Yani bizim daha fazla sanayi yerine artık Düzce'de daha fazla tarım ve daha fazla turizm dememiz gerekiyor.
Evet.
Ya bunun da tabii bir sürü bileşenleri var. Yerel, yerel yönetimleri var, S T K'ları var. Hani bunlarla hep birlikte, ben üç tane çocuğum var. İşte biliyorsunuz sizler de.
Allah bağışlasın.
Onlar da burada yaşayacaklar. Biz de burada yaşıyoruz. Bizim onlara bırakabileceğimiz en büyük miras ne? Daha yaşanılabilir bir Düzce. Biz sizlerle de birlikte, sizlerin tecrübesi, siz de sürekli sahada, sokakta olan insanlarsınız.
Doğru.
Aynı havayı soluyoruz hep birlikte. Aynı şehirde yaşıyoruz. Yani bu şehir daha ne kadar yaşanılabilir olursa bizim hep birlikte buna çalışmamız lazım. Yani sanayi belli bir ölçekte lazımdı. Bence bana bu kadarı e, Düzce için yeterli.
Yeter bence de.
Yani bizim bundan sonra daha fazla tarım ve turizm üzerinde durmamız lazım diye düşünüyorum. Ya ben e, herkesin beni tanıdığı gibi kalmak için çaba göstereceğim. Yani ben bunu işte devlet dairesinde çalışmadan önce de aynıydım. Arkadaşlarım da aynıydı. Oturup kalktığım yer de aynıydı. İşte memur olduk yine aynı kaldı. E, müdür olduk yine aynı kaldı. Allah izin verirse e, vekil olduğumda da herkesin tanıdığı, bildiği Ercan olarak kalmak istiyorum. Yani öyle akılda kalmak istiyorum. Bu bütün mevkilerin, makamların gelip geçici olduğunu hem aile terbiyemiz gereği hem de bugüne kadar yaşadığımız işte çeşitli görevler vesilesiyle biz bunu gördük. Yani bu görevin de geçici olduğunu biliyoruz. Biz alnımızın akıyla yine bu Düzce sokaklarında gezmek istiyoruz. Yine Düzce spor maçlarında seyircinin arasında izlemek istiyoruz. Ve bunu yaparken de acaba birisi bana geçmişte yaptığım işten dolayı tepki gösterir mi diye korkmadan, çekinmeden yapmak istiyoruz.